Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inanılmaz bir video ile karşı karşıyayım. Arkadaşlar bugün sizlerle sörf yapacağız. Sörfün içinden geçeceğiz ve aynı zamanda muhabbet edeceğiz. Evet beyler, e, çok kötü bir zamandan geçtik. Bu zaman içerisinde çok can kaybımız oldu. Mal kaybını saymıyorum bile. Yani insanlar o kadar zor durumlardan geçti ki arkadaşlar. Ee, o dönemde video çekesim, video atasım veya herhangi bir şey yapasım gelmedi açıkçası. Çünkü hani böyle bir ihmalsizlik, böyle bir e, büyük bir felaket bana da çok ağır geldi. Her Türk vatandaşına, her insan olan arkadaş, yani insanlara ağır geldiği gibi bana da çok fazla ağır geldi. Onun için video atmadım. Dediğim gibi gün geldi yemek bile yemedim. Gülmedik, müzik dinlemedik, yastaydık arkadaşlar. Ki bence bir haftalık yas bence az bir yas. Hani e, sonuç olarak bir haftada her şey geçiyor, bir haftada mı unutuluyor? Tamam hadi. Gerçek hayatlarımıza, normal hayatlarımıza döneceğiz. Orası aşikar bir şey. Doğru. Ölenle ölünmüyor. Hani böyle söylemek de yanlış bir şey ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. İşte en azından e, bu durumu unutmamak gerekiyor. Bu durumdan işte ne bileyim e, faydalanmamak gerekiyor açıkçası arkadaşlar bak. Gerçekten yalancı çok fazla insan var ya. Çok fazla insan var. Adam gitmiş orada diyor ki ben diyor depremzedeyim diyor, bağış toplattırmaya çalışıyor. Ya yapmayın arkadaşlar ya. Bak gerçekten bu kadar kötü olmayın ya. O kardeşlerimizin orada hakkını yemeyin, anladın mı? Hani ne bileyim gelip burada prim yapmak da oydu buydu muhabbetler gerçekten saçma yani. Yazık ya. Üzülüyorum bu durumlara. Gerçekten üzülüyorum. Yani sizin orada deprem sonrasında mesela orada kalan hasılat işte ne bileyim hasılat denmez ona, ganimet işte altındı altındı eşyaydı falan, bunları çalan insanlardan farkınız ne oluyor o zaman? İnsanların duygularını çalmak, sömürmek yani aynı şey değil mi arkadaşlar? Yapmayın lütfen. Ben hani üzülüyorum bu duruma. Bak tamam abonen az olabilir işte ne bileyim e, belki çok gelişmemiş olabilirsin. Yani gelişmemiş derken kanalda çok fazla gelişmemiş olabilirsin ama bunu kullanarak yapma bunu. Yani ben şu an sadece içimi dökmek istediğim bir, bir içimi dökmek istediğim için bir video çekiyorum size böyle. Çünkü arkadaşlar hani insan bir yerde kendini ifade etmeli. Yani ne, nerede konuşsak, nerede şey yapsak dinlenmiyoruz arkadaşlar. Hani çünkü gerçekten insanlar artık e, tahammülü kalmadı bu konulara yani. Onun için ben de böyle kendi kendime konuşmak. Sonuç olarak zaten cevap da gelmiyor. Böyle kendi kendime konuşuyorum. İçimi dökmüş bulunuyorum. Bu da insanın içini dökmesi ve kendisini iyi hissetmesini sağlıyor. Neyse, sadede gelelim arkadaşlar. Bu yapılan, e, bu olan felaket gerçekten Türkiye'mizin, e, bizim başımızdan geçen çok büyük bir felaketti. Yani ben bu yaşıma kadar böyle bir felaketle karşılaşmadım. Daha sonrasında umarım karşılaşmam.
Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi arkadaşlar. Bağışlarınızı eksik etmeyin. Ben büyük küçük kanal olduğum için şu an e, yanda hani bağış şey yapamıyorum ama alta bağış destek linki işte o Ahbap, AFAD, Kızılay hepsinin bağış linkini koyacağım. Şimdiye kadar ben YouTube'dan herhangi bir para kazanmadım. Ama ben kazanmayayım, onlar kazansın. Onlar kazanmasın, onlar onlara bağış yapın. Onlar hani yaşamlarını sürdürebilecek bir paraya sahip olsunlar. Gerçekten söylemek istediğim şey bu. Çünkü zor bir şey. Ee, şu an kaç tane evsiz, kaç tane çadırda yaşayan o kadar insan var. Ve bir konu daha var arkadaşlar. O konuda şu. Ya arkadaşım, tamam. Deprem onların başına geldi. Hatay. Yani o tarafın Hatay'ın vesaire işte o tarafın başına geldi. Adana'nın, Adıyaman'ın. Yani bunu benim başıma gelmez diye düşünme. Senin de başına gelecek. Çünkü neden biliyor musun? Çünkü sen senin yanında olmadın. Arkadaşlar bir, biz bir biriz, tamam mı? Hani onlar bizim kardeşimiz. Biz onlardanız. Biz bir bütünüz aslında. Hani biz orada yardım etmezsek, onların yanında olmazsak, onları dezavantaj, yani ne, ne bileyim böyle evi olana ev açmazsak veya işte böyle bunu e, krizi fırsata çevirirsek ki bence olma yani olamaz yani böyle bir şey. Yani böyle bir şey söz konusu bile olmamalı. Çevirirsek olacak şey de bu yani. Senin de başına gelecek. Ya ben baktım da hani bu gerçek mi ya? Bak ben Ankara'da oturuyorum. Ankara'daki ev fiyatları normalde kiralar bak kiralar bin lira, bin beş yüz, iki bin. Bak iki bin de tamam diyorum. Hani şöyle lüks bir ev falan iki bin tamam. Hani zaten ülkenin ekonomik durumuydu işte asgari ücretli falan. Bunlara girmeyeceğim bile. Ama iki bin lirayken deprem olayından yani deprem felaketinden sonra kiralar üç bin beş yüz minimum fiyat arkadaşlar. bir artı bir eve üç bin beş yüz lira kira istenir mi? Ya ben on bin lira kira isteyen bir ev gördüm ki ev yıkılıyor ya. Yıkılıyor derken yani fizik, fiziki anlamda yıkılıyor. Böyle yıkılıyor uf mükemmel ev değil. Fiziki anlamda ev yıkılıyor. Ve evin kirası on bin lira abi. Zaten insanlar hani zor durumdalar. Evini kaybetmişler, paralarını hani her şeyini kaybetmişler ya. Her şeyini kaybetmişler. Canlarını kaybetmişler. Sen bunun yanında olma, olacağın yere gidip nasıl on bin lira kira isteyebiliyorsun ya? Hani bu mu insanlık? Bu mu gerçekten yani? Parası olan yardım ediyor tamam ama senin de paran yok. Belki işte evin var. O var bu var. Ha, açmıyor musun? Abi bari kirayı arttırma. Sen orospu çocuğu musun kirayı arttırıyorsun ya? Yazık değil mi abi? Kim alacak lan o evi? Götüne sokuyor evi.
Arkadaşlar biraz sinirlendim, yükseldim, kusura bakmayın ama olay da bu yani. Hani insan yükselmeden de edemiyor yani, anladın mı? Normal değil. Normal değil. Bak e, herhangi vatandaş gidiyor. Vatandaşa hadi o fiyatı biçtin. Adam bir türlü, ona da zor yani. O da sekiz bin beş yüz T L maaş alıyor desek. Her şeyi yapsa maksimum on bin lira maaş alacak. Sen on bin lira kira biçiyorsun. Bu kardeşimiz ne yiyecek ne içecek ya? Hadi bana onu da söyle. Hani artık depremzedeleri geçiyorum. Depremzedeler zaten alamaz öyle bir şey. İmkanı yok. Hani en zengin olsa böyle bankada parası olan, altınları bol bol olan kişi olsa tamam hadi o aldı diyelim de o da zaten hani öyle bir şey olsa neden orada otursunlar? Yani o yani neden öyle yıkılacak konumdaki evde otursunlar diyeceğim. Gerçi o da saçma diyecek olacak çünkü üç milyonluk evler de yıkılıyor. Neyse. Olay şu. Bence biraz insan olmalıyız. Biraz empati kurmalıyız ki bence en büyük eksiğimiz bu. Hani gerçekten düşünmeden hareket ediyoruz. Düşünmeden hareket ediyoruz. Yarın bugün başımıza da geleceğine, gelmeyeceğini kim bilebilir? Ben dediğim gibi arkadaşlar ben o kadar süre içerisinde video atmadım, çekmedim. İçim el vermedi çünkü. Ha, büyük kanal olsaydım, para kazansaydım çekerdim falan. Sen ne düşünebilirsen, ne düşünmek istiyorsan düşün. Ama şunu bilin arkadaşlar. İnsan kendine ise karşısındakini de öyle görür. Onun için ben kimseye kendimi kanıtlama gibi bir derdim, isteğim, arzum yok. Sen neysen beni öyle görürsün. Çünkü ben bir fazlası olamam. Hani ben dediğim gibi kendimi geliştireyim işte, e, biraz daha büyüyüm kanal kafasındayım. Eğer öyle bir şey olsaydı zaten ben bu primi yapardım. Herkesin yaptığı zaman. Ve kanal şu an değil yirmi abone, şu an yirmi abone. Tamam çok, çok küçük, onda sıkıntı yok ama değil yirmi abone, bin abone bile ulaşabilirdi belki. Anladın mı? Bak ben Hatay'a da gittim yani. Hatay'a gitmek yani tam şey böyle bunlar söylenmez ama bunların da videosunu çekebilirdim. Benim içeriğimden, içerikten şaşmamak için ben ne yaptım? Hop şey C S G O içeriğine devam ediyorum. Tam bir süre video atmadım. Çünkü o da işte dediğim gibi bu tür şeylere prim muhabbetine girmemekti. Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bu da çok güzel bir şey aslında. Şu, e, benim depremzede bir kuşum var. Depremzede bir kuşum var. Kuş şeyin altında kalmış, enkazın altında kalmış. Bunu kurtarmışlar işte. Yani şeyde, oradaki AFAD çalışanları. Kimse böyle sahiplenmek istemedi. Yani oradan işleri vardı. Sonuç olarak orada insan çıkartıyorlardı. Ben de orada onu sahiplenmiş bulundum. Ya inanılmaz bir şey arkadaşlar. Kuşun e, hani hasta, hastaydı zaten bulduğumda, korkudan hastalanmış. Bakıyoruz şimdi. Yani ona çok iyi bakacağım. Sonuç olarak o bize kardeşlerimizin emaneti gibi düşünüyorum. Çok manevi değeri yüksek bir kuş. Yani daha önce ben bir hayvanda hani balık beslemiştim. Genelde ben korkarım yani böyle hani ölecekler ve besleyemezsem daha işte kafasında olurum. İşte böyle bir kuş bana denk geldi. Ben bu kuşla artık dediğim gibi O kardeşlerimizin emaneti gibi düşünüp ona bakacağım. İsmini de depremzede koydum zaten. Zede koydum. Neyse arkadaşlar, içimi dökmelik bir videoydu. Ee, videoların devamı gelecek. Ee, hani motive olduğum süre içerisinde işte ee, böyle kendimi iyi hissettiğim sürece bu videolar gelecek, gelmeyecek değil. Ee, işte içerik değişmeyecek. C S G O hakkında gelecek. Ha, tabii ki kendim videolar falan çekeceğim böyle kendimi falan yani ne bileyim e, yaş yaptığım şeylerden falan da gelecek de genelde C S G O içerikte, çünkü C S G O biliyorsunuz benim yani çok sevdiğim, oynadığım ve gelişmeye çalıştığım bir platform. Bu olay böyle. Ee, başka ne var arkadaşlar? Şöyle bakalım. Onun haricinde daha çok şey var da konuşulacak. Gerçekten artık konuşmak da istemiyorum. Ee, çünkü fazla konuştuğumda da yani ne kadar konuşursan konuş boşa gittiğini bilince insan böyle hani bir şey de yapası gelmiyor açıkçası. Neyse bayanlar beyler, hepinize videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Zaten surf haritası da bitti. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Esen kalın. Saygılarımla.